Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Programımız kaldığımız yerden yepyeni bir konuyla devam edecek. Efendim bugün size, sizinle tesbih namazını, siz soruyorsunuz farklı bir namaz olduğu için. Tesbih namazı nasıl kılınır, nasıl kılmamız gerekir hayatta? Çok az kılınan bir namaz, çok az kılınan bir namaz olduğu için bu nedenleri bir bize bir izah edin dediniz. Biz de e, tesbih namazı ile ilgili birkaç şey söyleyeyim. E, sonra bir hocamıza rica ettik, Celalettin hocamıza rica ettik. E, Celalettin hocamız bizi kırmadı sağ olsun. Celalettin hocamız e, tesbih namazını kıldı ve biz de biraz sonra onu vereceğiz. Orada da arz etmeye çalışacağım. Öncelikle tesbih namazı dört rekatlık üç yüz tesbihi olan bir namazdır. Tesbih dediğimiz Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Yani ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim oraya eklemiyor. Tesbih budur. Yani bu e, zikirdir. Ekstra bir zikir, fazladan olan bir zikir. E, böylece Peygamberimizin tavsiye ettiği mendup olan, yani sünnet, siz anlayacağınız dille sünnet olan e, bir namazdır. Bunu Hazreti Peygamber Hazreti Abbas'a söylüyor, amcasına. Diyor ki on faydası olan bir şey öğreteyim diyor Hazreti Peygamber. E, diyor ki Hazreti Abbas, ya Resulallah buyurun öğretin bana diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eğer sana tavsiye edeceğim namazı kılarsan ömürde bir kez, olmazsa yani olursa daha doğrusu ayda bir kez, olursa haftada bir kez, olursa ömürde bir kez. Ömürde en az bir kez, bir defa kılınması gerekiyor. Bunu yaparsan günahların ilki, sonu, eskisi, yenisi, bilinen bilinmeyen on türünü Allah affeder. Çok kolay bir namaz. Biraz sonra göstereceğiz size. Yani tabii ki yanılma ihtimaliniz olabilir her an. Netice itibariyle sıradan bir namaz değil. Farklı bir namaz ama e, sevabı çok. On sevabı var. On sevabı. İlki, sonu, eskisi, yenisi, bilinen, bilinmeyen. Yani eski günahlardan, ilk günahlardan, son günahlardan, bilinen günahlardan, bilinmeyen günahlardan Allah çoğunu affeder ve gönderir diye ifade ediyor. Onun için haftada bir kez, haftada bir kez, ayda bir kez, yılda bir kez, ömürde bir kez en azından bu tesbih namazını kılmak gerekiyor. E, tümü dört rekatı, iki iki kılınması doğru olandır. Peki nasıl kılınacak bu namaz? Öncelikle niyet edilecek. Denecek ki Ya Rabbi niyet ettim, niyet ettim senin rızan için, senin rızan için ömrümde bir keze veya bugün işte e, tesbih namazını kılmaya Allah'ım kabul et diye efendim niyet edecek. Ondan sonra niyet ettikten sonra efendim besmele e, çekecek ve e, Tekbir getirecek, namaza duracak, kıbleye dönecek, ellerini bağlayacak, duracak. Tekbirden sonra, tekbirden sonra e, önce Sübhaneke'yi okuyacak, namaza başlıyor Sübhaneke ile. Sübhaneke'yi okuduktan sonra Sübhaneke Allahümme bihamdik diye başladığı duayı bitir, bitiriyor. Ondan sonra on beş defa İmam yüksek sesle Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Tesbih edecek, okuyacak. on beş kez bitirdikten sonra üstte okuyor. Ee, Besmele, Fatiha, Zamm-i Sure. Ondan sonra da e, bu sefer on defa. Başlangıçta on beş, sonra hep on. on defa Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber diye okuyacak. on defa. Bitirdikten sonra Allahu Ekber diye rüku'a eğilecek. Rükuda tesbihini Sübhane Rabbiyel Azim tesbihini üç kez okuduktan sonra rükuda on defa Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diyecek. Dedikten sonra Semi Allahu limen hamide diye doğrulacak. Rabbena ve lekel hamd diye diyecek. Ondan sonra orada yine on defa Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diyecek. Rükudan kalktıktan sonra itidal yani doğrulunca. Sonra Allahu Ekber deyip secdeye varacak. Secdede, secdede e, yine Subhan Rabbiyel A'la diyecek üç kez. Onu dedikten sonra Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber on kez söyleyecek. Allahu Ekber diyecek. Secdeden kalkacak. İki secde arası. Orada yine on defa Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diyecek. Sonra ikinci secdeye varacak. Orada da yine üç kez Subhan Rabbiyel A'la dedikten sonra Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber on kez söyleyecek. Kaç etti? yetmiş beş. Değil mi? Toplam kaç etti? yetmiş beş kez. Efendim bir daha tekrar ediyoruz. Sübhaneke'den hemen sonra on beş kezdi. Değil mi? Sübhaneke'den hemen sonra on beş kezdi. Sübhaneke'den sonra e, ne okunuyor? E, Fatiha ve Zamm-ı Sure. E, Kur'an'dan bir şey. Rükûa eğilecek? Hayır. On defa okuyacak. Sonra rükûa eğilecek. Rükûda on defa okuyacak. Tesbihatları söylemiyor mu artık? Semiallahu limen hamide diyecek, on kez okuyacak. Eğilecek, secdeye varacak, on kez okunacak. İki secde arası on kez okuyacak. Secdeye varacak, on kez okuyacak. Kaç etti? yetmiş beş kez okumuş oldum. İkinci rekata kalktık. Kalkar kalkmaz Sübhaneke yok ya ikinci rekatte. Birinci rekatte Sübhaneke'den sonraydı. Şimdi Sübhaneke yok.
Hemen on beş kez okuyacak. Başta on beş okuyor. Yani Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diye okuyacak. Sonra Allahu Ekber, e, Allahu Ekber demeden Fatiha, Zamm-ı Sure'den sonra on kez okuyacak. Sonra Allahu Ekber diyecek, rükûa varacak. Rükûda yine tesbihattan sonra on kez. Semi Allahu limen hamde diyecek. on kez tesbihattan sonra tabii ki yine. Sonra Allahu Ekber deyip secdeye varacak. Tesbihattan sonra Subhan Rabbiyal Ala tesbihattan sonra on kez. İki secde arası on kez. Secdede yine ikinci secdede on kez. Sonra oturacak ve ne yapacak? Efendim oturup da daha sonra e, Ettehiyyatı okuyacak, namaz bitecek. Sonra iki rekat daha kılacak. Şimdi biz hocamıza, Celalettin hocamıza, Şensoy hocaya rica ettim. Hocamız kıldı. Ee, biz kayda aldık tabii. Daha uygun gördük o şekilde. Burada yalnız hocam üçer kez okuyacak. <laughs> Hocanın okunuşunu, aldı, okuyuşunu aldatmayın. Yani hoca tümünü okursa çok uzun tutar. Yani en az bir on beş yirmi dakika tutar. Siz de yani on beş yirmi dakika e, aklınız karışmasın diye hiç kılmayanlar için söylüyorum. E, ama toplam üç yüz zikir ediyor. Bu iki rekat. İki rekat bir daha kılınacak. Doğru olan odur. İki iki kılınmasıdır. Böylece üç yüz defa Allah tesbih edilmiş olacak. Subhanallah, Allah'ı tesbih ederim. Allah'ı anarım. Velhamdülillah anlamını da söyleyeyim yapılan tesbihin. Hamd Allah'a aittir. Ee, Ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ee, Allah bir Allah'tan büyük başka ilah yoktur. En büyük olan yüce Allah'tır. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Yapılan tesbih budur. Şimdi hep beraber e, bu hayatta bir kez en azından, en azından bir daha söyleyeyim, yani şu anda açmış olanlar olabilir. Efendim Hazreti Peygamber amcası Hazreti Abbas'a diyor ki sana on faydası olan bir şey öğreteyim mi? Evvelki günahlarından, sonki günahlarından, eskilerinden, yenilerinden, bilinen ve bilinmeyen on günahını senin affettirir bu diyor Hazreti Peygamber. Kime? Hazreti Abbas'a diyor. Ve bu nedenle haftada bir, haftada bir kez, daha doğrusu günde bir kez, mümkün değil o biraz zor. Haftada bir, ayda bir, yılda bir, ömürde bir kez olsun kıl yani. Peki hocam ben kılamazsam, kılamam yani bu tesbihi unutamam, unuturum. Kağıda yazsam, <laughs> kağıttan okusam, namazda gözümle böyle tarasam, yeter ki kılmaya gayret et, önemli olan odur. Şimdi Celalettin hocamızı izleyelim bakalım. Hocamız bize nasıl öğretmiş. Bir daha söylüyorum, tesbihleri azını aldık. Yani üç tesbih aldık ama o üç tesbih değil. Başlangıçtakiler on beş tesbihtir. Diğerleri onar tesbihtir. Biz hocamızın tesbihini azalttık ki hani programın, programın tümünü e, bununla sizi meşgul etmeyelim diye başka konularımız var çünkü. Rica ediyorum arkadaşlardan hocamızın kıraatini e, versinler, namazını.
Ya Rabbi niyet ettim.
Tespih namazı kılmaya döndüm kıbleye, kıblem Kabe'ye, uydum Kur'an-ı Kerim'e. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. İnnâ a'taynâkel kevser. Fasalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhan Rabbil azim. Subhan Rabbil azim. Subhan Rabbil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhanallah, Subhan Rabbiyal ala. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber. Subhan Rabbiyel ala, Subhan Rabbiyel ala, Subhan Rabbiyel ala. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber.
Evet, burada duralım arkadaşlar. Şimdi e, her rekatte yetmiş beş defa fazladan tesbih var. Birinci rekatta e, hocamızın da kıldığı gibi tekbir alıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için mendup olan, sünnet olan tesbih namazını kılmayı Allah'ım kabul et diye, eğer cemaatle kılınacaksa uydum hazır olan imama Allah'ım kabul et diye tekbirimizi getiriyoruz. Birinci rekatta tekbirden sonra hocamızın yaptığı gibi Subhaneke okunuyor. Subhaneke'den sonra on beş defa bu tesbih getiriliyor. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bitti. on beş defa. Sonra Auzu Besmele, Fatiha, Sure, rükûya eğilmeden on defa daha. Elimiz bağlı on defa daha. Okuduk on defa. Allahu Ekber dedik, rükûa vardık. Rükûda on defa. Artık tesbihleri söylemiyorum. Semiallahu limen hamde dedik. Ayağa kalktık on defa. Allahu Ekber dedik. Secdeye vardık on defa. İki secde arası oturuşta on defa. İkinci secdeden sonra ikinci secdede on defa. Etti kaç? yetmiş beş. Allahu Ekber dedik. İkinci rekata kalktık. İkinci, ikinci rekat Sübhaneke yok biliyorsunuz. Sübhaneke olmayınca doğrudan doğruya hemen Subhanallah tesbihatı okumaya başlıyoruz. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber tesbihatı on beş defa okuyoruz. Sonra birinci rekatta olduğu gibi Fatiha, Zamm-ı Sure, herhangi bir sure. Fatiha'dan sonra veladdallin amin on defa daha.
Sonra eğildik rükûa. Tesbihattan sonra, Subhan Rabbiyel Azim'den sonra on defa Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Semiallahu limen hamide dedik, doğrulduk. Yine Rabbena ve lekel hamd dedik on defa. Allahu Ekber dedik, secdeye vardık on defa. İki secde arası yine on defa. Secde yine on defa. Sonra ettehiyyatı oturuyoruz, bitiriyoruz. Hocam herhalde bitirecek. Devam edelim bakalım.
Ekber.
Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibatü. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Evet hocama teşekkür ediyoruz. Ee, Celalettin e, Şensoy hocam, ağzına yüreğine sağlık hocam. Bize tesbih namazını kıl, kıldı. Bizi de bu iki rekat yüz elli, yüz elli tane tesbih olmuş oldu. Bir iki rekat daha kılınması lazım. Ee, böylece üç yüz tesbih olacak. Bunu Kandil gecesi, Kadir gecesi unutmayın. Mutlaka okuyun. Lütfen Kadir gecesi mutlaka okuyun. Kılmaya gayret ediniz. Sevabı çoktur. Yani en fazla on beş dakikanızı alır bir namazdır ama sevabı bol olan bir namaz. Peygamberin amcasına mutlaka hayatta bir kez, yılda bir kez, haftada bir kez veya efendim haftada bir kez oku diye tavsiye ettiği bir namazdır. Bunu yapmaya gayret edelim inşallah.